Dostlar merhaba, Kral Makara'yla yepyeni bir güne tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün anlatacağımız konu jandarma bekçilik sınavı ile ilgili yeni bilgileri sizlerle birlikte paylaşacağız. Önce geçmişten günümüze doğru gideceğiz. Geçmişte ne alımlar olmuş, kaç bin kişi başvurmuş, kaç bin kişi elenmiş, bunlar hakkında bilgi vereceğiz. Ve geçmişten geleceğe doğru gelip yeni sistemi sizlerle birlikte anlatacağız arkadaşlar. Kral Makara'yla başlamadan önce kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız arkadaşlar, bir nebze de olsa bizlere destek olmak isterseniz sevinirim arkadaşlar. Haydi başlayalım. iki bin on sekiz yılında yapılan bekçilik sınavında yüz yirmi bin başvuru olmuştur arkadaşlar. yüz yirmi bin kişinin içinden elli bin kişi barajı geçmiştir. iki bin on dokuz yılında yapılan bekçilik sınavında yüz elli bin başvuru gelmiştir. Ve bu yüz elli bin kişinin içinden sadece altmış beş bin kişi barajı geçmiştir. Yazılı sınavdan altmış beş bin kişi geçmiştir. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi iki bin on sekiz yılında yüz yirmi bin başvuru olmuştur. yüz yirmi binin içinden sadece elli bin kişi barajı geçmiştir. Ve bu elli binde barajı geçtikten sonra yarısından çoğu parkurlarda ve güvenlik soruşturmalarında, sağlık sorunlarında elenmiştir. Bu şekilde bu aşamalara gelmiştir. Yani adaylar çoğunlukla arkadaşlar, sizlerden bahsediyorum, yazılı sınavlarından kalıyorlar. Bunun için kendinizi geliştirmeniz lazım. Zihninizi her zaman iyi bir seviyeye getirmeniz lazım. Arkadaşlar yeni alıma iki yüz bin civarında başvuru bekleniyor. Başvuru yapanların yazılı sınavında yüz yirmi bin kişinin elenmesi bekleniyor. Bekçilik sınavında şıklar beş şıklı olacak arkadaşlar ve yanlışlar doğruyu götürmeyecek. Alıma ve sınava başvuru ücreti iki yüz ile iki yüz elli T L arası olması planlanıyor ve sınavı geçenler polis okullarında ön sağlık, parkur ve mülakatlara gireceklerdir. Arkadaşlar kendinizi iyi geliştirmeniz gerekiyor. Özellikle jandarma bekçiliği bekleyen adaylara şunları söylemek istiyorum tüm samimiyetimle. Rakipleriniz çok gerçekten arkadaşlar. Ülkenin durumunu biliyorsunuz. Ekonomik krizler, yani pandemi dolayısıyla birçok kardeşlerimiz evlerde işsiz nedeniyle bekliyor. Üniversite okuyan ve askerliğini yapanlar bekliyor. Arkadaşlar kendinizi geliştirmeniz lazım. Kendinizi geliştirirseniz, bir de Rabbimize duanızı ederseniz, tedbirinizi alırsanız takdir Allah'ımıza kalmış. Onun için kendinizi iyi geliştirin arkadaşlar. Bana soracak olursanız Emniyet Genel Müdürlüğü'nde bekçilik sınavında çıkmış sorulara çalışın. Buna benzer sorular çıkacaktır arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Buradan garanti veriyorum sizlere. Emniyet Genel Müdürlüğü Bekçilik sınavında geçmiş dönemlerde çıkmış sorularla e, kendinizi benzeştirme yapın. Çalış, çalışın yani arkadaşlar. Kendinizi geliştirin. Çünkü oradan ve jandarma bekçilikle sınavlar yakınlık derecesinde bir eleştiri eşleşme olacak. Onun için kendinizi iyi geliştirin arkadaşlar. Çünkü bu alım çok güzel olacak. Kendinizi iyi geliştirin. Önce yazılı sınav olacak. Ondan sonra ön sağlık olacak. Ondan sonra parkur olacak. Ondan sonra sözlü mülakat olacak. Polis okullarında parkurlara gireceksiniz. Polis okullarında ön sağlığa gireceksiniz. Polis okullarında e, gereken e, mülakatlara gireceksiniz. Ve eğitiminiz doksan gün boyunca yatılı bir şekilde devam edecektir. Ve kendinizi geliştirin arkadaşlar. Az kaldı. Bayramdan sonra bir anda paylaşım olacaktır. Ve sizlere e, hemen bildirimle videoyu paylaşacağız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu sürece kadar beni dinleyen, emek veren tüm kardeşlerime teşekkür ederim. Yeni bilgiler aldığımız zaman direkt sizlerle birlikte iletişim halinde olacağız arkadaşlar.